Ve evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi bir tane posterle karşınızdayım. Evet, arkasında da var. Tam 72 tane futbolcunun böyle resmi çıktı. Böyle yani bunlarla birlikte tam 72 tane var. Hatta yapıştırıcılar, yani bunlar böyle yapışkanlar, hatta ben de var yani göstereceğim böyle videonun sonunda. Evet, şimdi bunlardan sonra bir de Joker var. Yani bu Joker'le birlikte tam 72 tane futbolcu yapıştırıcısı olacak. Evet. Şimdi evet, bunlar da ödül böyle birden 72'ye kadar. Hani bu 72, yani bu 72 yapışkanı alırsak böyle bunlardan bir tanesini daha alabiliriz. Evet, ve bunlardan bir tanesi T800 akıllı saat. Evet, ondan sonra Air Max 2 kulaklık. Evet, ondan sonra kablosuz hoparlör. Evet, ondan sonra bir tane futbol topu. Sonra RGB klavye mouse seti. Ondan sonra YBO Bluetooth kulaklık. Evet, bu arada bu futbolun yıldızları setinden. Evet, hatta altında da gösteriyor böyle birden 72'ye kadar. Evet, bu Joker'de şifreliymiş. Hatta kanalda bu, yani bunlar sticker gibi de kanalda bu stickerları aldığım videoda var. İsterseniz kanala gidip izleyebilirsiniz. Evet. Evet ve şimdi de bende olan bu stickerlara bakacağız. Evet, defterim hemen arkasındaydı. Evet. Ronaldo da geldi. Bu arada aşağısında numaralar da var. Mesela hani burada 71 ya. Evet, bunda da 71. Evet, yani bunları istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Evet, ben şöyle göstereyim. Evet ve video tam olarak böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın.